Almanya'da geçtiğimiz sene aile içi şiddet vakaları bir önceki yıla göre %9,3 oranında arttı. Yaşanan vakalardaki faillerin genelde eşler, eski eşler ve aile bireyleri olduğu belirtilen araştırmada kurbanların 3'te 2'sinin kadınlardan oluştuğuna dikkat çekildi. Ancak resmi makamlara bildirilmeyen vakaların yüksek olduğu, genelde kurbanların yaşadığı korku sebebiyle bu olayları bildirmekten çekindiğine vurgu yapıldı. Federal eyaletler karşılaştırıldığında Saarland %19,7 ile en fazla vaka artışı yaşayan eyalet oldu. Bu eyaletin ardından %18,1 artış görülen Thüringen ve ardından da %13,1 artış görülen Baden-Württemberg eyaletleri geldi. Diğer eyaletlerden Bremen'de %13,6'lık bir düşüş olsa da 2615 kurbanın aile içi şiddete maruz kaldığı görülüyor. En kalabalık eyaletlerden olan Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde %8,5'lik bir artış oldu ve aile içi şiddet vakalarındaki yaralanma sayısının 5 sene içerisinde %26,2 oranında arttığı belirtildi. Aile Bakanı Paus, aile içi şiddet genellikle gizli, özel alanda gerçekleşiyor. Etkilenenlerin utanç ve suçluluk duyguları genellikle suçların karanlıkta kaldığı ve nadiren polise bildirildiği anlamına geliyor. Bu karanlık alan apaçık ortada olan kısımdan çok daha büyük şeklinde açıklama yaptı. Aile Bakanı karanlık alanın aydınlatılması için çalışmaların devam ettiğini belirtti.